Selamlar dostlarım, ElChupaCabra tekrardan karşınızda. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız, böyle içeriklerin eğer ki daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma şuralardan bir yerden abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hiç hız kesmeden videomuza geçelim. İyi seyirler dilerim. Kanka keşke sola gitseydik ya, orası gizli yerde, ben burayı geçtiydim. Dur, dur, dur. Puh! Tamam, verdik dirildik, verdik dirildik. Yapacak hiçbir şey yok. Kardeşim bir dakika izin ver be. İzin ver be abine. Tamam, seni öldürdük. Sana bir zehir atalım, şey atalım. Senden çıkalım, sana girelim. Amca sen öldün. Meydan okuma zor. Ne oluyor? Kanka dur, seni biliyorum. Bana şey yapıyorsun. Legola. Oh! Oh! Oy! Ne diyorsun sen? Ya sen ne diyorsun ya? Selamlar dostlarım. ElChupaCabra Special serimizin Gunfire oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlarım ben bir karar aldım. Açıklayayım onu size. Bu oyun roguelike olduğu için hep ölüp ölüp tekrardan doğduğumuz için yani size izletmenin bir anlamı yok hep geçtiğim yerlere. Ondan hep nasıl diyeyim, oyunda bildiğim kadarıyla 3 harita var. Bir ilk başta oynadığımız böyle ne denir ona ya? Böyle mağaraların içinde değil de belli bir mekanın içinde. Mekanın içinden sonra böyle kumsallara iniyoruz. Kumsallardan sonra da bir tane gece böyle bir tane liman gibi bir yere gidiyoruz, öyle diyeyim. İlk yerin boss'una gelene kadar 2 video attım sanıyorum. Şimdi bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimal zaten buranın boss'unu kesmişimdir yani. Bu yeri göreceksiniz. Bir dahaki videomda büyük ihtimal bu oyuna dair şey görürsünüz. 3. haritanın boss'u. Zaten o da son boss diye biliyorum. Ondan sonra oynadığım karakter dışında 3 karakter daha var. Onları alır. Onlarla da bir kere daha bitiririm büyük ihtimal. Öyle tahmin ediyorum ya. Siz izlemeye bakın dalganızı. Ben kafamda hesap kitap yapıyorum. Şimdiden iyi seyirler dostlarım. Şimdi kanka sana vurduk mu? Onunu avradını ha. Silahımızda özellik var. Öldürünce mi ne bir şey oluyordu. Bir top mop gidiyordu ona. Kanka dur. Benim bak top düşmanlara doğru gidiyor bak. Ananı avradını güzel. Severiz kanka. Ama sen tek sıkıntı dur kanka, ağzıma gireceksin. Hasar yemiyorsun. Top atalım. Sana da top çarpsın kanka. Kanka sen de öl. Sizi aldık mı? Bak çok seri. Seri kardeş. Seri. Seni patlat. Şunlardan mermi falan çıkıyor. Şeyimi bayağı geliştirdim. Ne denir ona ya? Dur şuna girelim çok seri. Mezar keşfetmişiz. Mezarmış lan bunların ismi. Ben hiç bilmiyordum. Ne bu? Parkur mezarı mı? Aynen. Kanka bak şimdi. Sen de daldık. Ananı avradını. Öldük. Tamam, bir dodge, bir dodge, bir dodge. Buraya geçtik. Şimdi buradan karşıya gideceğiz tahminimce. Kanka keşke sola gitseydik ya. Orası gizli yerde. Ben burayı geçtiydim. Dur. Dur. Dur.
Puh! Tamam verdik dirildik. Verdik dirildik. Yapacak hiçbir şey yok. Kanka bak şimdi. Bak ananı avradını. Tamam sakin ol. Deş attık. Çok seri geçtik mi? Bana acil can lazım ya. Şurada gizli bir ödül var yanlış bilmiyorsam. Bak şimdi oradan aradan sıyrıldık geldik. Amına koyayım bütün şeyimizi verdik ya. Yani parşömen ya senin ben bunun için mi geldim ama ay ananı avradını. Bir parşömen alalım can verip ölmeden geçmemiz lazım beyler. Düşman yanma sen de yanma geri sürekli hasar alırsın. Yanıyor ateş hasar verirsen %2 can yanıyorken ateş hasar verirsen kanka bunu ben ateş hasar veren silahım yok. Yani ileriki için almam lazım ama yani ya ben bunun için bunlara harbiden katlandım mı ya? Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Seri kanka seri bu parti tüm bakıda kaybedersin. Parça ve seni öldürdüğünde yavaş yavaş savaşa kazanır. Yüzde silah soru şaşır. Şöyle mantıklı daha az hasar alırsın. Adam tuzaklardan yüzde daha az hasar alalım. Amına koyayım az önce tuzağa öldük zaten getirdiği perke bak bize. Perk parşömen işte ne şeyse. Nasıl öldük ya? Lak luk attık kafayı kanka Allah affetsin. Harbi diyorum iyi kafa attık yani. Da sen tamam mı bir öl. Sen de öl. Oh gelenlere bak. Kanka size attık bir zehir daha attık bir şey daha attık. Sana bir zehir daha atalım. Dur kanka sen bana öyle vurma. Size şöyle spamlayalım. Boşuna yetenek vermemiş oyun bize. Tamam mı? Size spamladık mı kanka? Köpek ne yapıyor burada be? Aha canımızı yeniledik. Bu bayağı iyi oldu. Can çıkması. <laughs> Ne oluyor lan orada zehir dolanıyordu. Aha. Oğlum şu silahın şeyi iyi yalnız ha. Öldürdüğümde zehir gidiyor ya. Dur kanka senin alevine gelmeyelim. Bir şey var mı burada? Dalga mermi falan var. Tamam onlar boş kanka geç. Şu kutular da boş var. Kanka koy mermi de. Sen öldün. Sen de öldün. Sana bir tane attık. Sen öldün. Çık. Sen de öldün. Sen de öldün. Yat oğlum aşağı. Sen de öldün. Tamam kanka seni de öldürdük. Size bir zehir atalım. Bir E atalım. Bir zehir daha atalım. Acilen mermi lazım. Tamam mı kanka seni de öldürdük. Dur kanka ölmeyeyim. Dur o alev silahını bana o kadar yakın tutma da sen de. Tamam öldürdük hepsini. Şu geçidi açıp ona gireceğiz seri. Shotgun'a bakma kanka. Ben bu silahı only kullanıyorum ama. Ya soktuk da mermine canımız var şeyimiz var. Diğeri de bu silahı bilmiyorsunuz büyük ihtimal. Böyle atınca onu içine doğru çekip patlatıyor orada. Fena değil aslında. Bir K hasar vuruyor ayar attığımda. Tamam mermiyi yenilemeyelim. Kullanmış olalım. Kanka. Oy size çok güzel vurdum zehirle. Zehir iyi hasar vuruyor ya Allah var. Boss geliyor. Galiba sıçtık. Kanka sen onu bana bir atma da.
Oy köpeklere de dağılıyor hasar da. Kanka sen neyle ne oluyor? Ananı avradını yavaş lan. Dur sniperlar sıkıntı kanka. Kanka yanından geçiyorum, hakkını helal et. Ama beni öldüreyim falan deme ha. Arkana geçelim. Götüne girmiş gibi yapıp bir anda fake attık. Kanka senin... Oğlum şşş. Böyle uzaktan sniper misali yapmayın. Sokarım ha dalanızı. Şş, yavaş sen de lan. Tamam. Kanka öldüm galiba. Ölmedim lan. Biraz sinirlendi dedim galiba ölüyorum. Şş, neye vuruyorsun lan? Amına koyayım yat aşağı sokarım dalana. Düşman mermi sayısı bir, tüketim %100. Aslında iyiymiş be. Her yüzü bakır için. Hasar maksimum %30. Tamam kanka. Ananı avradını. Şeyi de açtık. Başarımı da açtık. Dur bu ok Allah gibi kullanma hakkın kalmadığında ikinci beceri kullanır ama eğer kullanılırsa boş şarjör doğru, bu fena değil. Element etkisi aldı düşmana karşı yüzü tali vuruştu kanka, direkt element etkisi. Zaten genellikle zehir etkisi verdiğimiz için. Tamam ödülümüzü alıp bakalım dalgamıza. Şu oku deneyeceğim. Bu ok iyi vurması lazım. Çürüme hasarı ver kanka. Ver. Ver. O zehirli silah kullanacağız çünkü güzel o. Çürüme hasarını bol bol kullanacağız. Severiz. Kanka siz... Oy. Oy. Kaçırmayacaksın ama kaçırmayınca iyi vuruyor. Bir de gidiyor Meret. Oy. Güzel. Aldık mı? Tamam. Şimdi çek oku. Legolas misali he. Güzel. Üste düşman mı kaldı haritamda? Yo, kapı açıldı. Dur ben çok seri bir... Düşme kanka dur. Üste bakayım. Tamam mı? Ok Allah var güçlüymüş. Boşa o kadar perk legendary perk koymamışlar. Legendary mi derim. Dur kanka onun perkleri de şöyle. Esrarengiz parça al, can kaydet. Hadi risk alıyoruz bakalım ama götümüze girecek. Ancak düşman zayıf noktasına vurmazsan bizi silahda durma. Kanka bu kritik, bu bayağı okey ama düşmanın zayıf noktasına vurduğumda vurmamam lazım. Ondan dur şimdi kanka seni atıyoruz. Sen çok iyi bir şeysin ama hep düşmanı kafadan vurmam lazım. Yani kritik yerinden vurmam lazım. Kritik yerinden vurmadığım sürece hasar vurmuyorum düşmana. O da hoş bir şey değil be kanka. Ayıptır söylemesi. Ben izin ver de şöyle ha, zaten kritik vuruyorum. Onda çok sıkıntı yok da. Düşman zannettim ben. Sizde bir şey var mı? Yok. Zaten kanka anasını ağzı gibi vuruyorum. Bir de sekmiyor mu ya? Bayılıyorum arkadaş. Şşş, bana öyle shotgun atma kafadan. Baksana ona vuruyorum ona sekiyor kanka. Ne bu? Nunchaka. <laughs> Oha çok iyi. Sana bir tane attık tamam mı? Senin kafana attık bir tane. Sana attık. Sana zehir attık. Bir tane şeye atalım. Oh. Oğlum çok vuruyor. Harbi çok vuruyor ya.
Baksana oğlum, yok ediyoruz lan adeta. Şu zehir silahı bir de ok. İyi toparlıyor bize. Kanka şeyiniz var mı? Yok. Tamam, geldik kanka. Burada ne var? Kardeşim bir dakika izin ver be. İzin ver be abine. Tamam, seni öldürdük. Sana bir zehir atalım, şey atalım. Senden çıkalım. Sana girelim. Bir tane zehir kıralım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şöyle vuralım. Şunu öldürmemiz lazım. Dur şimdi bak şimdi bak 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 bak. İbne beni orada bekliyor. Bir anda arkasından çıkıyor. Ne oluyor lan? Şşş. Hayırdır lan size? Dur kanka, zırhım gidiyor. Zoka'yı yemeyelim. Bana bunun kalkanı var üstünde, sarı bar kalkanı. Ya kalkan değil, zırhı daha doğrusu. Ondan zehir zırha işlemiyor büyük ihtimal. Mavi kanka öldüreceğim beni be. Ölüyordum, ayıptır sonrası. Burada şey var mı? Amca yok bizim. Sende ne var? Yok. Legendary skin olmadıkça şey yok. Orada level atlatma dalgası var. Paramız var mı? Var. Siktir et be. Seri seri bakalım dalgamıza. Şu oku kullanmıyoruz. Biraz yavaş kalıyor. Diğeri daha hızlı diye kullanıyorum ama. Dur bakalım, onu da kullanacağız. Onun da yeri gelecek. Kanka ne verdin? Ya bok gibi şeyler vermişim. Ver sis fazladan. Ver nalet olsun ya. Fazladan sis alalım. Ver. Ver, ver kardeşim. Ver benim canım kardeşim. Tamam bak şimdi. Kanka seni patlatalım. Sana atalım. Size şöyle atıp şöyle bir verelim zehri. Sen öldün. Önümden çekil. Sen öldün. Amca sen öldün. Meydan okuma zor. Ne oluyor? Kanka dur, seni biliyorum. Bana şey yapıyorsun. Legola. Oh! Oh! Oy! Ne diyorsun sen? Ya sen ne diyorsun ya? Arkadaş o tam bize hasar verirsin. Tamam oğlum, ver, bedavaymış. Sen ne diyorsun ya oğlum? Allah Allah. Hasbinallah. Çok seri şuna girelim. Şuna bakalım. İyi vurduk. Normal hediye çok düşük ihtimal. Kanka lanetli falan çıkarsam var ya çok fena duvarım ha. Kalkan zırhı. Şşş, oğlum ayıp olmuyor mu lan? Amına koyayım, meşgulken bari yapmayayım. Ha, kalkan zırh dolma süresi ilk katına çıkar. Bunu almak çok akıl kârı değil. Ölebiliriz. Kanka hangisiydim ben? Ha şu. Kanka kalkan zırhım o kadar yavaş dolmasın, tamam mı? Bu da parkur. Kanka hemen köşelerinden zıplaya zıplaya. Tamam bak buralardan böyle. Adeta uçan bir kuş misali. Kanka o silahı bana doğrultuyorsun da bak. Yapma. Şurada gizli geçiş var. Ben buraları daha önce buraları geçmeye çalışırken, öğrenmeye çalışırken denedim video dışında. Bak şimdi buraya geldin mi? Buraya zıpladın. Buradan buraya zıpladın. Buraya zıpladın. Buradan buna atlayamadık. Çünkü salak gibi deş atmadık. Buraya atladık. Buradan buna. Buradan sana bir deşle. Deşi süresini bekledik. Buradan buraya ekstra gizli şeyde hazineyi de attık cukkaya.
Her düşman için element hasarı. Bu güzel. Element etkisi altında bir düşmanı öldürdüğünde 10 saniye %5 element hasarı kazanırsın. Bu da var. Element etkisi altında her düşman için. Element etkisi altında şu ya şu. Bu daha mantıklı. Öldürdüğümde 10 saniye kazanıyorum. Steklenmiyor ama. Olsun, Allah bereket versin. Diğeri bir düşmanı zaten biz element etkisine bıraktık mı öldürüyoruz. İkinci beceri sayısı 0 en az 12 saniye hasarı kazanırsın. Tamam, ikinci sayısı 0 2. Sıfırlayalım kanka. Al sen yeter ki ikinci şiş sıfırla de ya. Kaç tane var lan? Bir tane var. Dur bakalım atam da. Ulan atam diyorum. Daha da kutu kırıyorum. Kutu kırmamam lazım. Bak şimdi attım. Sıfırladım. Şu an benim iyi hasar vuruyor olmam lazım. Aynen öyle. İyi, yani şu an yok ediyor olmam lazım kanka. Kanka nereye gidiyorsunuz? Ben buradayım o. Üstte bir şey var mıydı? Yok. Ne yapıyorsunuz lan? Şu spamleyelim de arada. Oğlum dur, köpek ölmüş. Ölmeyeyim. Hayırdır oğlum, bana kurşun mu atıyorsunuz? O eldiven bok gibi olduğu için hiç bakmadım bile. Mermi alalım varsa. Kanka var mı zehrimiz, var mı? At. Zehir bu saatten sonra artık kullanmıyorum. Tamam. Oha, bir sürü yeni silah mila açıldı. Sonraki ilk kritik hasar vurur. Bedavaymış kanka, ver. Ver kardeşim, bize tadına bakalım. Seni öldürdük mü? Ananı avradını. Şşş, ayıp oluyor amca. Dur oğlum, yavaş gel lan. Yavaş da kardeş. Yavaş da. Yavaş da. Ne oluyor oğlum? Bana birileri böyle şey veriyor. Köpeği öldüremiyoruz daha ya. Bizim silah yavaştan hasar vermemeye başlıyor. O zaman bir Legolas misali. Bak nasıl da vuruyor ya. Neredesin kanka? O attığın... Neredesin? Anasına sattım onun evladı. Neredesin? Neredesin oğlum? Bir ok gerdik. Niye tek atamadık lan? Ha şöyle. Tamam, galiba boss'a geçiyoruz. Geçit açıldı. Bu son geçit değil mi? Aynen. Kanka içinize el bomba dur. El bomba almıyoruz beyler. El bomba yok. Kanka sana bunu atıyorum neymişin diye bakıyorum. Nesin lan sen böyle? Ono. Kardeş ne diyorsun lan? Kanka bir Legolas etmezsin ben. Bir etmezsin. Element etkisi aldığı bir düşman öldürdükten sonra sis bombası artı falan. Element etkisi şu dalgayı alalım. Bu fena değil. Geldik. İşte karşınızda mükemmel bir boss. Yerin altına altına giriyor. Solucan gibi bir şey yok. Element hasarı silah değiştirdikten sonra 3 saniye her zaman element etkisi verir. Alalım kanka, parayı götümüze sokmayacağız. Şuna bir de upgrade atalım ikisine de birer tane. İkisini de kullanırız diye düşünüyorum. Yallah girelim bakalım. Selamun aleyküm.
Ne oluyormuş bir bakalım bakalım. Neymiş bu? Bir bakalım. Gel, öyle bağırma, sokarım ağzına damağına ha. Şşş. Amcaoğlu ayıp oluyor. Verdin mi zehri? Bak şimdi bu zehir atıyor, tamam mı beyler? Bunu böyle dodge'luyoruz. Kanka ama sen hiç hasar yemiyorsun be. Legolas misali mi yapacağız? Bak şimdi zehir attı mı sola kaçıyoruz. Dash atarak da uzaklaşıyoruz kanka. Hah, gir yerin altına, güzel. Şimdi daha işimiz kolay. Köpekleri salıyor bize. Köpeği şöyle kestik mi? Bak şimdi silah milah mermi veriyor. O gelirken şimdi buraya geldiğini gösteriyor. O kadar aptal değilsiniz, anlıyorsunuzdur. Kanka bunun burasına vurdun mu? Bak yere vurdu mu? Zıpla. Zıpla kanka. Ananı avradını zıplayamadık. Şimdi zehir atacak bize. Bak bak bak, kodumun evladına bak. Zehir atıyor bir de utanmadan. Bak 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 bak, bir de utanmadan zehir atıyor. Kanka yavaş at lan. Bir daha vurduk mu? Yat lan aşağı. Budur budur. Yat yat. At vallahi aha. Güzel. Şu ekmeği yiyelim. Oradan sonra da videoyu bitirelim. Dostlarım, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Of, ekmeğe de bak gelen. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi de unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere diliyorum. İyi seyirler, iyi günler dilerim.